Gülmeyi unuttum. Sevmeyi, mutluluğu unuttum. Görüldüğünün aksine yaşamayı unuttum. Öyle uzun zaman oldu ki yalnızlığa sarılalı. Aynadaki yüze yabancı ruhum. Ben tebessümlerimi unuttum. Ben en çok kendimi unuttum. Yüreğimin kapısı her çaldığında bir ürperti başlar. O kadar yanıldım insanlarda. Güvendiğim dallar o kadar kırıldı ki. Aşkı, sevdayı unuttum. İnanmayı, sevmeyi unuttum. Duyduğum o kadar yalan yerine getirilmeyen sözler, vaatler var ki ben doğru olanlarımı unuttum. Üzerime çok varıldı. Dostum pek olmadı. Yanımda olana değil, karşımda olanlara alıştım. Sonu görünmeyen dertlerime, dinmez acılarıma, kabuk bağlayan yaralarıma alıştım. Her şey o kadar acımasızdı ki ben hayatın kendisini unuttum. Yoruldum kurulan tuzaklardan, üzerime oynanan oyunlardan, kalbi fitne fesat dolu dostlardan, istekleri, beklentileri bitmeyenlerden, değmez insanlara verilen yıllardan ben bir şeyleri düzelteceğim diye kendi yolumu unuttum. Kendime sözlerimi, hedeflerimi unuttum. Hayatım bir hayal gibi geldi geçti. Kimini yarı yolda unuttum, kimini hiç tanıyamadım. Gördüğüm yüzler arkasında ne yüzler buldum. Kim kimdi, ben kimdim, her şeyi unuttum. Kim kimdi, ben kimdim, her şeyi unuttum.